Mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi oradan ban yeme gibi bir sıkıntımız, sorunumuz olursa buradan devam edeceğiz. Çok güzel içerikler falan paylaşacağım. Abonelik özelliğimizi açacağız ama 10.000 takipçiden sonra. Dün açtım. Şu ana kadar 5000 zaten oldu. Birkaç gün sonra da 10.000 takipçimiz olur. Tekrar gösteriyorum canlar. Açıyorum. Tamam mı? Yayın açıyorum arkadaşlar. Bu hesap benim orijinal hesabım. Siz indirin. Bu hesabı takip edin canlarım. Yayını. Hoş geldiniz. Bu hesap benim arkadaşlar. Sürekli her gece dans yayınlarımız bu hesaptan oluyor. Banyoluk. Şu an ban yemiyoruz çünkü resmi tatilde. Şimdi bugün kalktı. Yöneticiler sorunumuzu halletti. Haydi canlar, seri bir şekilde ya. Şapka için teşekkür ederim. Canlar haydi seri bir şekilde herkes diğer uygulamaya gitsin. Instagram adresimi takip edin arkadaşlar. 10.000'den sonra abonelik özelliğimi açıyorum. Çok güzel fotoğraflar ve videolar atacağım. Ama sadece abonelere özel olacak. Haberiniz olsun. Ustam eyvah diyecek. Rüzgar çok sert esecek. Canlar haberiniz olsun. Haydi bakalım. Haydi seri bir şekilde diğer uygulamaya herkes gitsin. Oradan yayın açtım. Mesaj atmayın, istek atmayın arkadaşlar. Mesaj atmayın, istek de atmayın. Rica ediyorum. Çok mesaj attığınız zaman burada şey oluyor. Yayın bazen donuyor. Yapmayın. Mesaj falan atmayın yani. Herkes hesabı bulduktan sonra yayına geçeceğim. Arkadaşlar bu arada yayın yapıyoruz. Her gece saat 12'de Instagram adresimi de takip etmeyi unutmuyoruz. Tamam mı? Acaba bugün yayında ne giysek? Ustam eyvah diyecek. Rüzgar çok sert esecek. İyilikten vazgeçecek. Ne giyelim? Abi bunu çok istiyorum giymek ama bu çok açık yani. Bu olmaz. Şu elbiseyi giyelim mi bugün? <laughs> Ama ben bunu giysem direkt bana ban verirler. Biliyor musunuz? Canlar herkes seri bir şekilde gelsin. Ama bunun altına şort giyerim anca. Şortla falan çok güzel olur. Çok yakışıyor arkadaşlar. Bunun tulumunu sipariş edeceğim ama biraz geç geldiği için İstanbul'a gidip geleyim. Ondan sonra bunun tulumu var. Efsane bir şey yani var ya. Böyle vücuda yapışıyor. Tam böyle vücut hatlarını belli ediyor. Çok güzel. Ama biraz daha kalın. Bu biraz ince. Canlar herkes seri bir şekilde diğer uygulamaya. Link açılmıyor. Nasıl açılmıyor ya? Abicim sizde hala açılmıyor mu? Siz daha önceden indirdiniz mi bu uygulamayı? Hı?
Gerçi bunu giymeyelim ya. Bunu giysek ban verirlerse sıkıntı. Şort giyelim bence bugün de. Canlarım oluyor mu sizde? Yapabildiniz mi? Ya olması lazım. Yapamadınız mı hala? Arkadaşlar olması lazım. Şimdi yapamayanlar kaç kişi? Yapamayanlar şu gülücüye bir bassın ya. Bir dakika. Canlar yapamayanlar gülücüye bassın. Abi hepiniz yapamıyor musunuz şu an? Vay anasını. Nasıl ya? 541 kişi yapamıyor. Oğlum nasıl yapamıyorsunuz? Link açılmıyor mu hiçbirinizde? 640 ne? 1000 kişi yapamıyor şu an. 1300 kişi gelmiş ama onlar nasıl yaptılar? Arkadaşlar 1300 kişi şu an yayında, onlar nasıl geldiler? Siz nasıl geldiniz ya? Ben anlamadım. Yapanlar gelmiş arkadaşlar. Siz nasıl geldiniz buraya? Ya teşekkür ederim hediye için. Hiçbiriniz telefon yok mu ya? Bir onunla deneseydiniz. Ben anlamadım, siz yani niye yapamıyorsunuz? 1000 kişi yapamıyor bir de. 2-3 kişi değil, tam tamına 1000 kişi yani. Canlar farklı bir telefondan deneyin bir ya. Farklı bir telefondan deneyim. 1300 kişi şu an gelmiş çünkü. Gelemeyenler olsa zaten hiçbiri gelemezdi ama tamı tamına 1300 kişi gelmiş arkadaşlar. Bir başka telefon, yedek telefonlarınız yok mu sizin? Yedekten bir deneseydin. Ya gerçekten çok sıkıldım. Başlayacağım bu uygulamaya ya. Sürekli bir sorun, sürekli bir şey ya. Vallahi başlayacağım ya. Abi insanlar gelemiyor, gelemiyor ya. Buna bir çözüm bulsunlar. Bu ne? Nasıl bir saçma sistemmiş bu ya? Üf, bir dakika durun bir. Arkadaşlar bir arama yapacağım da yöneticiyi arıyorum.
İyice saçmaladılar. Vallahi saçmaladılar. Ya bırakacağım en son ya. Yemin ederim bırakacağım ya. Ya sabır ya Allah. Açmıyorlar telefonu. Arkadaşlar hele bir tekrar deneyin siz. Açmıyorlar telefonu. Yani canım bu sorun ne zaman hallolacak? iPhone telefonu olanlar yine giremiyor aynı şekilde. Şu an yani 1000 kişi yayına girmiş normal şey. Yani Android telefon girebiliyor, iPhone giremiyor yani. Bu sadece bende mi bu şekilde? Ne alakası var abicim ya? iPhone telefon nasıl giremiyor şu an? Bir tekrar denesenize. Android'ler girebiliyor, iPhone giremiyor değil mi? Ha? Arkadaşlar tekrar bir deneyin. Yayını ben kapattım. Canlar Instagram hesabımı da takip edin. Bakın. Şu benim TikTok hesabım ya. Instagram'a basın, en üstte bakın Instagram diyor. Instagram adresim açıldı. Bu benim hesabım. Takip ederseniz sevinirim. Şu mavi yazılı Melek Azat'a basın. E benim telefonum da iPhone bende çıkıyor. Sizde niye çıkmıyor? Tekrar gösteriyorum canlar bakın. Şuradan Instagram'a basın en